İlaca katacak paramız olmadığı için ilaca şey yapamıyor.
Ha.
Yani ilaç katmıyor.
Allah razı olsun vallahi.
<laughs> Öyle diyor.
Ben seni her zaman izliyorum.
Doğru söylüyor.
Her zaman izliyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun.
Vallahi billahi.
Teyzemi seviyor.
Seviyorum, sevmez olur mu?
Ne kadar seviyorsun?
Çok seviyorum.
Çok seviyorsun. Gördün mü? Bak burada büyük bir aşk yatıyor. Hepimize cümleden insana.
Hakkımın geçtiği de hayrım olsun.
Aman Emin de bir şey yaramıyor. Ne olacak da? Gel beri git öte.
Değerli gönül dostlarımız, TOKİ Alışveriş Merkezi'nin altından yürüyoruz bugün. Burada köylülerimiz var. Köylü milletin efendisidir diyor. Burada efendilerin yanında bir röportajımız olacak. Burada tamamen köy ürünleri var. Öbür taraf yetmiyor. Bir köylü pazarımız daha var ama burada da var. Siz de burayı görün diye bu kez bu kapıdan girmek istedik. Ufak bir röportaj yapacağız. İnşallah beğenirsiniz. Bir de bir sıkıntımız var. Yorum yapan bir arkadaşımız var. Onur Onur diye TV karşısına diyor Türkçeyi bilen birine korsanız daha iyi olur diyor. Tek olduğum için, benden başka kimse olmadığı için. Kusura bakmayın doğal konuşmamdan dolayı. Konuşmam böyle, idare edin. Beğenmiyorsanız da artık yapacak bir şey yok. Beni beğenenlere buradan teşekkür ediyorum. Teyzeciğim kolay gelsin. Ne örüyorsun sen, ne satıyorsun?
Ne satalım? Soğan sarımsak satıyor. Ne var şu halimize bir bak hele.
Nasıl iş oluyor mu da?
Hiç ne alsın? Hani alan da yok, satan da yok.
Kimse de yok de.
Bir şey mi alacaksınız da?
Yok, biz seni çekmeye geldik. Ne örüyor, ne diyor? Belki çoluğu çocuğu vardır uzakta, onlar izler dedi.
Hasta oğlan var, eve yatırdım geldim, bakan yok.
Abi o geçmiş olsun teyze.
Vallahi Bitcoin'den.
Nereden geliyorsun sen? Ebeyit'ten geliyor. Kendin üretiyorsun bunları.
Kendim emem.
Fasulyenin çeliğini kaçtan veriyorsun da?
Kilosu 30 lira.
Kilosu 30 lira.
Kavun 5.
Kavun 5 lira. Domatesini kaç lira?
Ona.
10 lira. Çekirdek de kendi ürünün.
Hepsi kendim.
Kabak çekirdeği de.
Hepsi.
Kaçta geliyorsun teyze buraya?
Vallahi 9 muydu, 10 muydu geldim, yalan söyleme. Anca.
Geri kaçta gidiyorsun buradan?
Akşama kadar oturuyor.
Akşama kadar satacağım diyor.
Satabilirsin.
Allah kolaylık versin teyze.
Oğlana sigara parası evde yatıyor.
He.
Psikiyat hastası.
He.
Ha, evet.
Allah yardımcısı olsun teyze.
Herkese selamlar. Çok şahane
Allah olsun.
Hiçbir
kaman.
Dur.
yardımımız yok. Bir tane bakmayın, bir hasta çocuk var. Ancak ameliyat çekiyor zaten.
Ancak kamerayı çekiyorsunuz, doğru söylüyor.
Ha.
Merhaba amca.
Kamandan harici kaman tanımam. Kargadan başka da kuş tanımam. Kamanın her şeyi güzel.
Sen pazara mı geldik?
He, pazarcılık yapıyor. De orada.
Nereden geliyorsun? Sen nereden geliyorsun?
Ve yelekten geliyor.
Sen Yelek'ten geliyorsun.
He.
Zaten savcılığıyla Yelek.
He, yelek var. En şey meşhur yelek.
Cacıkçı bunlar cacık.
He, cacıkçıyık biz.
Cacıkçı mı diyorlar size?
He, cacıkçı, bekmeci, cacıkçı. Ne derse desinler. Yeter ki insan olsun her şey.
Üretici ol, üretici.
Doğru söylüyor. Üret.
Üretici ol, tüketici ol.
Nasıl ki dayı ürünler satabiliyor mu buraya geliyor?
Şükürler olsun. Allah'a çok şükürler olsun.
Allah bundan geri koymasın.
Satılıyor. Allah bin bin, bin bereket versin. Satılıyor kardeşim.
Aman öyle olsun.
Satılmadık bir şey yok.
Abi Allah.
Ama biliyorsunuz devletimiz ama öyle ama böyle güzel gidiyor.
Güzel.
İdare ediyor.
Allah bundan.
Ha, Allah başımızdan ıratmasın yani.
Amin amin ecmaîn.
Devletimize zarar ziyan vermesin değil mi?
Ne olur? Ha, Allah devletimize, milletimize zarar ziyan vermesin.
Sen ne satıyorsun şimdi?
Biz fasulye var, elma var orada benimki.
Ne getirdin? Tamamen köylü ürünü getiriyor.
He, aynı bizimki de öyle. Fasulye, domates, işte, pekmez diyor.
Geldiğine değiyor mu? Alıyor mu halkın?
Allah bin bereket versin kardeşim.
Değerli izleyicilerimiz, burada TOKİ Alışveriş Merkezi'nin hemen girişinde, pazar yerinin girişinde buraya geleceksiniz. Buradan da gerçekten her şeyi alacaksınız.
Her şeyi alacaksın.
Her şey doğal, organik.
Her şeyi alırsınız. Doğal, organik. İlaç katılmaz.
Sizde ilaç yok.
Ha, bizde ilaç yok.
İlaca katacak paramız olmadığı için ilaca şey yapamıyor.
Ha.
Yani ilaç katmıyor.
Allah razı olsun.
<laughs> Öyle diyor. Doğru söylüyor.
Vallahi ben seni her zaman izliyorum. Her zaman izliyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim amca. Allah razı olsun.
Vallahi billahi.
Kendine iyi bak amca.
He, hadi.
Allah'a emanetsin. Görüşürüz.
Buradan da herkese selamlar.
Herkese selam söylüyor.
Allah uzun ömürler versin herkese.
Amin emmi. Teşekkür ederim.
Ha.
Yolu niye kapatıyorsun kaptan sen? Başka yol mu yok? Koca arabayla gelmişsin.
Türkiye buradan başka yerden giremiyoruz.
Ne var? Burada mı oturuyor?
Babam gel oturuyor.
Ha, baban yanına geldi.
Babamın yanına geldim. Buradan torunum Efe Bera'ya, Ecrin Sena Özbey'e, yeğenim Eylül Naz ve Eymen'e selam eder, öpüyorum onları.
Teşekkür ederim. Size de kendine iyi bak teyze.
Sağ ol.
Teyzeme de iyi bak. Allah'a emanetsin.
Sağ ol, siz de siz de.
Hadi görüşürüz.
Abi teşekkür ediyorum.
Değerli izleyicilerimiz, röportajımız devam ediyor. Ya da böyle nasılsın? İyisin.
Sağ ol, iyiyim, sağ ol. Siz nasılsınız?
Allah'ım olsun. Pazara aldın. Hani bir şey de almamışsın ya.
Yok lan bir şey yapmadım kendim için. Hanım pazar.
Sen kendin için geliyorsun.
He, hanım pazara gitti.
Ha. Teyzen de kendi için geliyor.
O pazara gitti ya, ben de arabam olmadığından böyle.
Araba nerede de?
Arabamı arkadan vurdular ya.
Ha, arkadan vurdular.
Hı, sen ne yapıyorsun?
Neyse iyi vallahi.
Vallahi sağ ol kardeş, Allah razı olsun.
Arıyorsa benim arabayı vereyim. Vallahi diyorum senin emrin olur.
Allah razı olsun. Aha, araba.
Sağ ol kardeş.
Aha.
Ha, emmim de veriyor arabayı.
Gönderirik hemen, vallahi gönderirim. İstediği yere giderik.
Sağ ol emmi. Allah razı olsun.
Ha, hiç çekinme.
İyi.
Ben sizleri öpüyorum.
Görüşürüz. Allah'a emanetsin.
Hadi.
Değil mi?
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Merhabalar emmi, nasılsın?
Merhaba. İyiyim Allah'a hamdolsun.
Nerelisin? Nereden geliyorsun?
Yelekten geliyor.
Gel.
Kendi mahsullerimiz.
Sarımsağın var, elman var, patatesin.
Sarımsak, elma, patates, hayva,
Soğan bile getirmişsin, yeşil soğan.
yeşil soğan, maydanoz hepsi vardı.
Nasıl fiyatlar uygun mu?
Çoluğa çocuğa hep
Nasıl gidiyor? Millet alıyor mu? Alım gücü nasıl?
Alıyor. Alım gücü iyi.
eşe dosta bolca selamlarımız.
Millet alıyor. Bolca. Ucuz veriyor. Elma 5 lira, patates 10 lira.
Torunların gözlerinden öpüyorum.
Soğan 5 lira.
Teyzem mi bu da? Teyzemle beraber misiniz siz?
Evet beraber.
Sen kasasın, teyzem çalışıyor mu? İşçi mi?
Yok yok.
Ne bileyim öyle duruyor.
O kasa ben işçiyim.
Ha, parayı sana uzatıyor.
Yok para onun.
5 lira mı vereceğim?
Para onun.
Sen sana 45 vereceğim, sen ona 55 verirsen.
Ha öyle mi? Var da işte bende bozuk yok ki.
Ver iki.
Ver emin bozsun hemen. Sen teyze nasıl gidiyor? Sen çalışıyorsun, emin oturuyor. Bu nasıl iş?
Otursun o hasta.
Hasta mı? Sen de ona kıyamıyorsun, iyi.
He? Tabii tabii ben ona hiç kıyamam. O beni yeri gelirse düver bile bastonla. Bastonla düver bile.
Ha, döver mi? Yok dövmez canım seni.
Tabii canım.
Seni teyzemi seviyor.
Seviyorum sevmez olmuş.
Ne kadar seviyorsun?
Çok seviyorum.
Çok seviyorsun. Gördün mü?
He.
Bak burada büyük bir aşk yatıyor. Hem emek var hem büyük bir aşk var.
Şimdiden kere ne olacak? Aşk olacak.
Var mı senin çoluk çocuk var mı? Yurt şehir dışında.
Var oğlan var, kız var.
Bunlara da bir selam gönder. Bunlar seni bir izlesinler oradan.
Ha. Erhan'ım var. Erhan'ıma bolca selam. Torunların gözlerinden öperim.
Burada sonra.
Gelinin oğlana bolca selam.
Allah razı olsun.
Gözlerinden öperim.
Kendinize iyi bakın. Kurban olduğum Allah sağlık sıhhat versin herkese.
Çok sağ ol, çok sağ ol.
Allah'a emanetsiniz.
5 lira verer oradan Güleser.
Güle güle baksın babaannesine onlar. Hey.
Eyvallah.
5 lira.
Selamun aleyküm amca.
Aleyküm selam.
Sen nasılsın amca? İyisin.
Çok şükür, siz nasılsınız?
Allah'ım olsun. Satış yapıyorum.
Satıyor emmim. Karpuz satıyor, kelek satıyor, çiğ satıyor.
Nereden getirdin karpuzu?
Buna savcılığına.
Savcılığın. Savcılığın neresindensin?
Savcılı Büyükoba.
Savcılığı Büyükoba'dan kendin üretiyorsun. Teyzemle mi tek yalnız mı geldin?
Kendimizi. Ben yalnız geldim. Cevizimiz yerli, bademimiz yerli.
Cevizin de var. Kaç lira cevizi kaçtan veriyorsun?
Ceviz 80 lira, badem 50 lira.
Ceviz 80 lira. Badem 50 lira.
Kavun tane 10 lira karpuz. Şeyin asıl bostan çirin öndeki 40 lira, arkadaki 25 lira.
Çiller nasıl emmi, oluyor mu? Buraya geldiğine değiyor mu?
Oluyor ya, yavaş yavaş oluyor işte. Oluyor, oluyor.
Allah size güç kuvvet versin. Şu üreticilerimize Allah size çok çok versin.
Allah bereket versin, sağ olun.
Bize çok çok yiyek kurban olduğum Allah.
Allah sizlerin de işleri rast gelsin. Çok.
Amin. Allah razı olsun emmi.
Anca böyle işte ya uğraşacak.
Var mı torunun orada, çoluğu çocuğun?
Çok sağ olun. Burada çoluk yok.
Yok.
Ankara'dalar.
Onlara bir selam gönder. Burada seni izliyorlar.
Buradan Ankara'dakilere çok çok selamlar.
Eyvallah amcam, görüşürüz. Kendine çok iyi bak.
Gözlerinden öperim Ankara'dakilerini.
Eyvallah. Allah razı olsun. Kendine iyi bak.
Hadi sağ ol.
Allah'a emanet ol. Değerli gönül dostlarımız, burada Yeleğin Gülü Cengiz abimiz var. Abi ne ördük? Nasılsın ya?
İyiyim anasını yaptın kardeşim, iyisin. Festival nasıl geçti?
İyi vallahi abi. İyi, iyi geçti konseri. Sen geldin ya konsere.
He geldim abi.
Ben seni göremedim orada ya.
Orada kalabalık da iş etmedim, sen engel olmadı işte.
Keşke yanıma geleydin, yakından izlerdin. Hava öğretmen senin resmini çekerdik.
He. Ondan nasip olmadı Özkan abi.
Olur abi. Cengiz abi senin emrin olur. Köy nasıl?
Koy aynı devam.
Nasıl dirlik düzen, ölen yiten var mı?
Valla şu anda herkes sağlam.
Ama kimse ölüp gitmesin.
Daha hiç öyle cenaze yok.
Aman olmasın ya.
Sağlık olsun da.
Keyfin nasıl senin?
Allah çok şükürler iyiyim.
Ama sen iyi ol ya. Sen iyi ol, ben seni ilk görünce mutlu oluyorum Cengiz abi. Ne aldın? Anana babana yardımcı oluyorsun.
Aa mavr aldım, şunu aldım, bunu aldım, öteber aldım işte. Ufak tefek gidiyorum he.
Öteber aldın gidiyor. Buradan yeleklere bir selam gönder ya. Kamerayı bir el salla.
Yelekler elinizle hepimize cümleden elinizden öperim.
Seni seviyorum de. Yelek seni seviyorum.
Siz severim yelek.
Evet teşekkür ederiz Cengiz abicim. Allah'a emanetsin.
Allah'a emanet olun kardeş.
Kendine çok iyi bak.
Yemek ne hürmetim yemek yiyin.
Yo Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Değerli gönül dostlarımız, sohbetimiz devam ediyor. Burada bir Diyaza'mız var. Diyaza nasılsın? İyisin?
İyiyim Allah'a şükür. Allah bugünlerimizi aratmasın.
Amin ecmain kurban olduğum Allah.
He?
Nerelisin sen Diyaza?
Yelekliyim.
Kelek'ten geliyorum buraya.
Evet.
Soğan getirdin. Kabak çekirdeğin var.
Soğan getirmedim. Kabak çekirdeği getirdim, pekmez getirdim, fasulye getirdim, elma getirdim, kabak getirdim.
Soğan senin mi? İyi maşallah, kendin üretiyorsun bunları.
He, evet.
Sattın mı bitirdin mi nasıl?
Bitirdim, sattım.
İyi maşallah. Seviyor o zaman seni. Müşteri sabit senin.
Tabii canım ben Yarım kiloyu bir kilo vermem. Fazlasıyla veririm.
Hakkı geç, benim hakkım geçsin, ona geçmez.
Hakkım benim hakkım onlara geçsin. Hakkımın geçtiği de hayrım olsun.
Ne güzel, ne güzel.
Değil mi?
Ölmüşlerin ayrı olsun dediğin gibi.
Evet.
O da lazım.
Kapıdan geçenler anam, babam, kaynanam, kayınbabam mesela.
Bunların hepsi geldi geçti öbür dünyaya.
Evet, biz de gideceğiz oraya.
Biz de varacak nasip olursa.
Allah'ın izniyle Allah ne zaman alırsa canımızı gidecek.
Evet. Onun da hayırlı olması lazım.
Evet.
Nasıl işler oluyor mu teyze?
Çok şükür Allah'ıma, bin şükür.
Allah bundan geri koymaz.
Evet.
Sizin şu şükürlerinize kurban olurum. O kadar yani şey ki.
Tabii. En iyi günlerdeyiz oğlum. Pahalı da olsa, ucuz da olsa en iyi günlerdeyiz.
En iyi günlerdeyiz, evet.
Evet.
Allah kurban oldum, ne güzel. Herkes önceden böyle gelip satabilir miydin senin gençlik yıllarında?
Yok, imkan mı var?
Şunun gelini, şunun avradı diyerek mi?
Bu pazara gidiyormuş diye bir sürü laf dedikodu derlerdi oğlum.
Evet. Doğru söylüyorsun. Şimdi ne güzel bak.
He.
Her şey düzgüne vardı, gelene vardı kurban olduğum Allah.
Evet. Evet, aynen öyle.
Allah.
Herkes kimse kimseye öte gitmiyor. Ne güzel.
Ne güzel. Burada bak teyzemin sandalyesi de zorlu. Piknik sandalyesi.
Gelinim aldı oğlum bunu.
İyi maşallah. Allah razı olsun o gelininden de.
He, gelinim çok iyi ama.
Allah razı olsun. Herkese nasip etsin o zaman.
Amin. Herkese benim gelin gibi gelin versin.
Neredeler de gelinler?
Avusturya'da.
Oraya Avusturya'da şuradan bir selam gönder.
Avusturya'da oğlum var, kızım var. Öpüyorum onları. Çok çok selamımı söyleyeyim.
Aleyküm selam inşallah. Buradan görürsen orada da cevap olarak verirsiniz. Allah razı olsun teyze.
Tabii.
Kendine iyi bak.
Sizden de Allah razı olsun.
Görüşürüz. Allah'a emanetsin inşallah.
Siz de Allah'a emanet olun.
Sen neredeydin ya?
Süpermarketteydim ya.
Süpermarkette miydik?
He.
Teyzemle biz burada konuştuk, burada laf attık.
Niye bana hiç haber vermeden laf atıyorsun benim hanımla ya?
Niye bileyim, ne bizim alacak belediye zamlar.
Ha, tabii. Ha.
O benden izin alsın diyor ha.
<laughs> He? Yok.
Teyzem var.
Benden izin alması lazım.
Ne parası? Kurban olsun para bunlara. Haydi.
He. Yok.
Yok.
Ha, 10 lira.
O para içine hiç yetmez yani.
Bizim parayla bizim parayla pulla işimiz yok.
Ha, parayla işi yok onun.
Bizimki gönül işi.
Yeter ki o istesin, ben ona veririm, o bana verir. Para.
Allah razı olsun. Teyzemi ne kadar çok seviyorum.
Çok seviyorum canımdan, canımdan çok.
Ne kadar çok mesela. Vay maşallah lan daha ya. Gördü sen.
Dünyanın şeyi lan, dünyanın malı ne? Avrat olmayandan sonra.
Doğru söylüyor.
Ha.
Avrat.
Hanım olmayandan sonra dünyanın malı ne yapacağım ben?
Evet. Şöyle diyelim o zaman emmi. Değerli izleyicilerimiz, avratlarınızı çok özür diliyorum yani. Ben bu bizim doğal ağzımızda konuşuyor.
Ha.
Eşlerinizin kıymetini bilin diyorum bak.
Evet.
Emmi gördü dünya malına değer. Canım istesin canımı veririm diyor.
Ha. Dünyanın her şeyi o.
Doğru her şey.
Benim için. Ne? Bir yaşa, o olmasa ben yaşamışım ne tadı var ki?
Çoluk çocuk geçmiş gitmiş ha. Bunları kaldırar. Baş başa Allah kurban olduğum bir ömür boyu mutlu etsin.
Amin cümlemizi.
Allah sağlık sıhhat versin kurban oldum.
Allah sağ sıhhat versin.
Kendine de çok iyi bak. Buradan Avusturya'ya da burada oğluna kızına gelinine selam söylüyor.
Hepsine selam söylüyorum. Hepsinin gözlerinden öpüyorum torunlarım ne.
Eyvallah. Allah'a emanet etsin. Kendine çok iyi bak.
Hadi. Size kendinize iyi bakın kurban.
Eyvallah.
Hadi Allah işinizi rast getirsin.
Teşekkür ederim amca. Görüşürüz.
Teyzeciğim ne ördün, nasıl gidiyor?
Allah'a çok şükür yengem. İyi gidiyor.
Sen nerelisin?
Ben yelekliyim.
Sen de buraya ya Yelekli ya Savcılık. Başka yer bulamadım burada.
Yok, ben savcıların ortasına girdim. Savcılar da yelekli oldu. Ben de savcılı oldum.
Ha, karman karışık oldun.
Aynen, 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 aynen.
Kendin üretiyorsun teyze marulunu, maydanozunu,
Aynen, aynen. Mavrulu da, maydanozu da, her şeyi, her şeyi.
salçanı da. Nasıl? Alım gücü nasıl?
Allah yok, yok.
Milletin alım gücü. Geldiğine demiyor mu?
Vallahi da yok.
Kaçta geldin sabah?
Sabah 7'de geldim ben.
Sabah 7'de geldin.
Al
Bak bir şey soruyor. Maydanoz mu siz teyze? 5 lira.
5 lira. Televizyona çıkacağım hocam, televizyonla. Ne?
Televizyona çıkacak Mustafa hocam.
<laughs>
Sen kaç çocuk var?
Benim 4 çocuğum var.
Buradalar mı, dışarıdalar mı?
3'ü Ankara'da, biri Adana'da.
Burada yanında kimse yok.
Bir Allah var, bir de ben varım.
Emmim ne oldu?
Aman emin de bir işe yaramıyor. Ne olacak da? Gel beri git öte.
Gelmiyor mu? Yanında durmuyor mu senin?
Yok yok, ben yanımda. Yanımda da.
Yok yani buraya gelip durmuyor mu? Benim avrat var diye.
Yok yok. Yok yok, ha var ha yok emmin. Al ablam. Emmin ne? Ne yapacağım emmiyi? Ben emmi oldum gayrı.
Doğru söylüyorum. Ben de bundan sonra bir emmi oldum diyor.
Aynen he. Alan varsa satacağım o emmiyi.
Evet. Emmim satılırmış, teyzem öyle diyor.
He, satıyorum o emmiyi. Gelsinler vereceğim.
Bedavaya veriyor. Daha sonra para bile veririm. Vereyim para.
Ben veririm, veririm. Para da veririm. Benim ihtiyacım yok o emmiye.
Teyze kendine çok iyi bak. Allah'a emanetsin.
Sağ olun, sağ olun. Haydi işiniz gücünüz rast gelsin.
Haydi görüşürüz. Cümlemizin inşallah.
Haydi.
Allah'a emanet ol. Görüşürüz.
Sağ ol.
Değerli izleyicilerimiz, Aydın Yardım abimin de yanındayız. Burada Diyazam'la beraber satış yapıyor. Dayı şu yerin altına çıkanın adı neydi?
Yer elması.
Yer elması kaç liradan veriyorsun da?
10 lira kilosu.
10 lira kilosu. Ceviz de var maşallah.
Evet. Evet.
Cevizi bitirmemişsin.
Ceviz var, üzüm var.
Cevizi kaçtan veriyor?
Cevizi 80'den veriyorum, 75'e de verdik.
80'den. İnce kabuk mu?
İnce kabuk.
İnce kabuk 80.
Yeleğan cevizi.
Çok güzel valla.
Evet.
Kabağın da var.
Kabak da var.
Bekmez var, hepsi var. Ne ararsan var.
Hepsi var. Pekmezin kilosu 70 lira. Ondan sonra fasulyenin kilosu 50 lira.
Maşallah.
Şeyin kilosu, kabak çekirdeğinin kilosu 70 lira.
Kabak çekirdeği.
Üzümün kilosu 15 lira.
Maşallah. Nasıl işler nasıl da?
Bu hafta çok ölü.
Kalabalık. Ölü mü? Yok yok.
Bu hafta inan ki çok ölü. Yani kuru kalabalık oluyordu her hafta. Bu hafta kuru kalabalık da yok.
O da yok.
Çok sakin. Yani ölü.
Teyzemden bekliyorum burayı. Teyzem kaçıyor, kameraya çıkmadan korktu ella.
Dezenden bekliyor. 220 bin lira almıştık bu hafta sabahtan beri. 220 bin lira da hiç para.
Pazar parası çıktı mı?
Efendim?
Pazar parası çıktı mı?
Pazar parası anca çıktı.
Ya anca çıktı.
Ama var ya köyden gelirken yelekten geliyorsa 60-70 bin lira yakıyor. Yani 130 lira 130 lirayla da pazarımızı görmez ya, görür diyeceğiz.
Öyle diyeceğim de kendin de öyle diyor musun?
Aynen.
Allah bundan gerisini vermesin kurban olduğum Allah.
Aynen. Amin. Amin. Allah razı olsun.
Bir hafta iyi olacak, bir hafta kötü olacak işte.
Aynen. Bu hafta öbür haftalarda yine iyiydi. Bu hafta ölü.
Şu kuru ağızdan bırakmayacak, elden bırakmayacak inşallah.
Evet. Bu yine şükür. Buna şükür. Evet.
Teyze sen niye uzak duruyorsun? Bir gel bakalım şuraya bir gel.
Bir gel bakalım.
Ama seni burada herif yemeyecek, biz yemeyecek.
Ne öreyim ben berbat üstüm başım.
Ulan başın üstün berbat olsa ne olacaktı? Üşüme, hastalanacaksın.
Pazar
Can.
Kızım var, oğlum var. Yani. Ha nereye atıyorsunuz da?
Kızınla oğlun neredeler senin? Kızınla oğlan nerede?
Nereye? Nereye?
Neredelerdi?
Kızım Ağrı'da, oğlum İstanbul'da.
Ne, polis mi ikisi de?
He.
Maşallah, Allah esirgesin kurban olduğum Allah.
Amin, amin, abisi.
Buradan polis ablalarımıza, abilerimize, herkese buradan bütün kolluk kuvvetlerine selamlar.
Selamlar. Hepsini öpüyorum. He, hepsini. Onlara kurban olayım. Onlar olmasa biz burada duramak.
Tabii canım, bunda Allah kurban olduğum onların yokluğunu eksilmesin.
He. Zaval vermesin onlara.
Zaval vermesin inşallah.
Tabi tabi yavrum.
Sen gelmişsin bugün pek iş yok diye eniştem.
He, iş yok. Ne olacak?
Olsun yani, bu haftada böyle olsun.
He, ne yapacak?
Her hafta olacak diye bir şey yok.
Evli evine, köylü köyüne gitti. Herkes çocuğunun çoluğunun yanına gitti artık kalan.
Doğru, havalar da soğuyor.
Kamanda da fazla adam kalmadı öyle alıcı.
Sen kendin üretiyorsun maşallah, maydanozuna kadar üretmişsin.
He. He, kendimiz üretiyor bunları hep.
Allah Allah esirgesin. Allah size güç kuvvet versin diye.
Amin teyzem, biz olmasak şehir acından ölecek.
Ya şimdi üretici kurban olduğum olmasa dedik gerçekten üretici devamlı olsun.
Üretici devamlı olsun, iyi olur.
Mesela senin üretmediğin bir şey başka bir şey üretiyor.
Tabii tabii.
Onları o şekilde kapatıp gidecek.
Aynen aynen. Olan olmayanı alıyor, satıyor. Olanını satıyor, olmayanını alıp geçip gidiyor işte.
Doğru söylüyorsun. Allah kurban olduğum bol bol versin sizlere.
Ne? Amin, cümlemize bol kazanç versin Cenab-ı Mevlam.
Allah'a emanet ol.
Sağ ol, Allah razı olsun oğlum.
Kendine de çok iyi bak. Hadi görüşürüz teyze.
Hadi Allah'a emanet olun dedim.
Montunu da geri giy, hemen üşüme ha.
He he. Hadi sağ ol.
Hasta mısta olun.
Hadi dedim.
Değerli gönül dostlarımız, yayınımızın burada sonuna geldik. Pazara inmedik, sadece köylü pazarındaydık. Savcılar ve yeleklerin olduğu pazar. Ucuz, ceviz 80 lira diyorlar. Siz de buraya bekliyoruz. Haftaya buraya mutlaka gelin. Bu adamlar da para kazansın, pazar alacaklar. Bunlar da yiyecekler. Hemen direkt öbür pazara doğru var binmeyin. Burada ürünlerimiz güzel. Hoşça kalın, dostça kalın, aşkına kalın değerli izleyicilerimiz, güle güle.